Bu yıl 6.sı düzenlenen Uluslararası Tavukçuluk ve Teknoloji Fuarı'nda Çimuka gerçekten fuarın yıldızlarından birisi. Biz Anadolu'nun parlayan yıldızı diyoruz Çimuka ile ilgili. Siz Çimuka'nın genel müdürü olarak fuarı nasıl buldunuz?
Fuar gene 2 senede bir yapılan bir fuar. 2011'dekine göre biraz daha hareketli. Bugün işte son günümüz, kapanışı yapıyoruz. Bayağı aktif yeni ürünlerimizle bayağı ilgi çektik. Kendi adımıza güzel bir fuar oldu.
Çimuka kuluçka makinalarının birçok ürün yelpazesinde ürünler var. Belli başlı sayacak olursak ne tür ürünler var?
Şimdi fuarda zaten çoğunu sergiledik. Bizim 10 yumurtadan 40 bin yumurtaya göre değişen kapasitelerde kuluçka makinelerimiz var. Ayrıca bu sene yeni üretimine başladığımız kafes sistemlerinden değişik örnekler getirdik. Daha çok da onlar ilgi gördü. Zaten diğerlerini katılımcıların çoğu biliyorlar. O konuda da bayağı talep sevindirdi bizi.
Yani Çimuka kuluçka makinaları piyasada zaten ciddi bir oranda piyasada pazar sahibi.
Evet.
Benim dikkatimi çeken yurt dışından çok yoğun bir talep var. Hangi ülkelerden gelen temsilcilerle görüştünüz?
Hı hı.
Talepleri neler? Bu fuar sezonunda ne gibi distribütörlük sözleşmeleri yaptınız?
Bu sene Avrupa'dan ziyaretçiler de var. Afrika ve daha çok Suudi Arabistan, Katar ağırlıklı. Doğu bölgesi biraz daha yoğunlukta. Birçok firmayla görüştük. Aynı ülkeden birçok ziyaretçi de oldu yine distribütörlük almak isteyen. Onlara da işte gerekli teklifler sunuldu. Sonuçları bekleyeceğiz. Bu tabii hemen olacak bir şey değil. Birkaç hafta, belki birkaç ay sürebilir. O doğrultuda gidecek işlemler. Evet.
Normalde firmalar distribütör ararlar ama sizde ben tam tersini gördüm. Firmalar o bölgede tek distribütör olabilmek için sizinle yoğun bir görüşme trafiği yaşadılar.
Evet.
Bu ülkemiz açısından sevindirici bir olay.
Evet.
Kaç ülkeye ihracat yapıyoruz? Belli başlı hangi bölgeler var?
Bireysel müşteri bazında 150'ye yakın ülkeye bugüne kadar gönderi yaptık. Distribütörlük anlamında bir 8-9 civarı aktif çalışan distribütörümüz var. İnşallah bu fuarla birlikte bunu da arttıracağız. Ürün gamımızın çok geniş olması bu konuda distribütörleri çekiyor. Hani sadece hobi ya da sadece ticari ya da sadece kafes gibi üretimler değil, tamamını birden yapıyor olmamız ürün Grubumuzun çok geniş olması cezbediyor açıkçası insanları. Evet.
Biz de tabii ki buradan yine aynı söylevi seslendiriyoruz. Artık çocuklarımız fasulyeyi çimlendirmesinler, kuluçka makinesinde üretim yapsınlar ki üretimi öğrensin.
Evet.
Üreten toplumlar kazanıyor.
Hobi grubunda dediğiniz son birkaç senedir hobi grubuna da çok ağırlık veriyoruz. İnşallah bu da bir başarı, marketi yakalayabilir düzeyde bir başarı getirecektir bize. Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Kaan Bey.
Biz teşekkür ederiz ziyaretiniz için.
Bir de İstanbul ayağımızda Didem Hanım var.
Ha, evet, Didem Hanım.
Didem Hanım'la da konuşalım. Didem Hanım, sizi tanıyalım.
Ben Didem, İstanbul Şube'de sorumluyum. İstanbul Şube'den sorumluyum. Ana merkezimiz Ankara, tüm üretimimiz Ankara ama İstanbul bizim için hani yurt dışı bağlantılar için çok önemli. Çünkü genelde yurt dışı müşterilerimiz ilk önce Ankara'ya geliyor, ilk önce bizi tanıyor. Daha sonra bağlantılar Ankara'yla devam ediyor. O açıdan çok çok önemli bizim için. Genellikle İstanbul'da sıcak satış yapmıyoruz biz. Showroom ağırlıklı bir ofisimiz var. Genelde birçok üründen parça bulundurup hani tanıtımını yapmak amaçlı. O yüzden hani İstanbul ofis hani çok çok önemli yurt dışı için. Her daim.
Peki online'da da siz bayağı hizmet veriyorsunuz.
Evet.
İnternetten satışlarınız çok fazla.
Evet.
Size nasıl ulaşabilirler? Ürün yelpazenizde internette en çok ne tür ürünler halkımıza veriyorsunuz?
Online satışta daha çok hobi ölçekli ürünlerimiz online satışta kullanıcılar ulaşabilir. Onu da bizim internet sitemiz kuluçka.com. Orada direkt tüm ürün yelpazemize ulaşabiliyorlar. Daha çok işte buradaki kafes türleri, evinde kullanabileceği kullanıcıların ve orta ölçekli işte kuluçka makineleri online satışta ulaşabilecekleri ürünler diyebilirim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, ÇİMUKA Kuluçka Makinaları'nın Genel Müdürü Kaan Aydoğan ve İstanbul Bölge Sorumlusu Didem Aydoğan'la Çimuka hakkında görüştük. Biz yine aynı sloganı tekrar ediyoruz. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar orasını bilmiyoruz ama iyi civciv ÇİMUKA kuluçka makinelerinden çıkar.